Destur maşallah fazla Şeyh Muhammed Ali Hakkani Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Şehr Ramazan ellezî unzile fil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Bu Ramazan ayı, mübarek ayı. Allah Azze ve Celle Kur'an'da da methediyor onu. O hidayet ayıdır. Kur'an'ın indirildiği aydır. Bereketli aydır. Bu bereketini Allah Azze ve 1'e 10 veriyor. Ramazan'da kendi ne kadar vereceğini kendi bilir diyor. 1'e 100, 1'e 700, 1'e 7000 ne kadar kendi Allah Azze ve Celle iradesi neyse verir. Onun için bu ayı Allah'a şükür çok müminler kıymetini biliyor. Namazı, ibadetlerini, hayırlı hasenatlarını, iyilikleri yapıyorlar. Yapmaları da büyük bir kazanç oluyor. Bu ayın ibadetleri tabi teravihtir. Ondan sonra fitreyi de unutmamak lazım. Fitre her şahıs için zengin daha fazla çıkarır. Fakir gücüne ne kadar gücü yeterse o kadar çıkarır. Bazı insanlar hiçbir şeyleri yok. Onlar artık daha az illa Diyanet'in dediği kadar vermesine imkanı yok onların. Onlar yapabildikleri kadar Allah kabul eder inşallah. Ondan sonra zekat var. Zekat senin her vaktinde verilir. Ama Ramazan'da verilmesi hem daha fazla sevap olur hem karıştırmaz. Her sene bir seneden Ramazan'dan Ramazan'a bir sene olmuş olur. Onun zekatını verip o faziletleri 1'e 10 olacağı, 1'e 700 en azından kazanmış olur. Yani hepsini vermese bile ona ayırıp sonra verse de bu ayda ayırmış oluyor. Onu kendi malına katmadan kenarda kalır. İhtiyaç sahiplerine verir.
Onun için bu ay, mübarek ay, Allah Azze ve Celle'nin ikramıdır. Ümmet-i Muhammediye ümmetin ayıdır diyor Allah Azze ve Celle. O ümmete de kendi kereminden, cömertliğinden verir. Allah yardım etsin, hepimiz bu hayırları, ibadetleri yapalım. Üşenmeyelim bu ayda. Bazıları işte oruç tut, bazıları Allah muhafaza etsin, haberleri yok. Aydan ne aydan ne yıldan haberleri var. Boş boş yiyip içip giderler. Allah onlara da hidayet versin. Biz bir şey demiyoruz. Çünkü her şey Allah'ın elinde. Onlara da kınamak değil de acımak lazım ki onlara nasip olmamış. Allah bize de Allah'a şükürler olsun ki bize bu şeyi nasip etmiş. Bu güzelliği, bu kıymet bilmeyi. Kıymet bilmek çok mühim şeydir. Kıymet bilmeyen hiçbir şeyden fayda almaz. Kıymeti bilen onun kıymetine faydalanır, o kıymetinden faydalanır, kıymetinden dereceleri yükselir. Allah mübarek eylesin bu ayı. Allah daha güzel günlere, daha güzel Ramazanlara hep her defa söylüyorum, İslam'ın çıktığı Mehdi Aleyhisselam'la beraber olan inşallah olsun. Yakında olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.